Oğlum şunlara bir bakıver ne olur. Ayıp oluyor. Bak misafirler bekliyor.
Tamam.
Allah Allah.
Bir haber var mı?
Yok. Efendim, buyurun yemeğe.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Nereye oturalım baba?
Şöyle oturalım.
Böyle geçelim.
Ben önden geçeyim.
Yanıma oturalım.
Hayrola paşam, bir şey mi oldu?
Ee, kusura bakmayın. Leyla biraz rahatsızlandı.
Aa, nesi var?
Mühim bir şey değil. Ee, birazcık tansiyonu düşmüş. Kliniğe gittiler Cemil'le. Çok özür dilediler sizlerden.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Kenan da onlarla birlikte herhalde.
Ee, evet. Biz başlayalım. Onlar sonradan katılacak aramıza. Buyurun.
İnşallah.
Nimet.
İnşallah bir şey yoktur diyorum. Hayır, sabah çok iyiydi. Sıcak dokundu herhalde.
İnanın torun o kadar çok seviliyor ki. Ama hepiniz göreceksiniz.
Bize daha çok.
İnşallah.
Benim torunum paşazadelerin veliahtı olacak.
Erkek olacağı ne malum. Daha çok küçük.
Hmm.
Ultrasona bile girmedi.
Ee, hoş geldiniz.
Hoş Geçmiş olsun.
Afiyet olsun.
Leyla nasıl oldu?
Ee,
İyi. İyi.
Ha.
İyi. Ee, baba...
Hı? Öyle mi? Ee, izninizle milletvekilimiz telefondaymış da.
E, tabii tabii rahat olun, buyurun.
Bulamadın mı?
Kaçtılar baba. Kaçtılar. Kenan'la Leyla kaçtı.
Deli deli konuşma. Olmaz öyle şey.
Neredeler peki? Ha? İkisi de yok ortada baba. Biri telefonunu bırakmış, biri açmıyor.
Affedersiniz, şimdi hatırladım. Benim de bir görüşme yapmam lazımdı. Hemen geliyorum.
Ben de makyajımı tazeleyeyim.
Karına sahip çıkamadın diye Kenan'a iftira etme. Yapmaz o. Yapmaz.
Bence de. Sen sinirinden ne dediğini bilmiyorsun.
Sen mi ayarladın yoksa? Sen mi organize ettin ha?
Saçmalama!
Kesin sesinizi. Rezil etmeyin beni.
Ben makyajımı tazeleyecektim.
Buyurun. Buyurun Nimet Hanım. Millet işkillendi zaten. Kimsenin ağzını bıçak açmıyor.
Başlayacağım millete. Karımı kaçırdı baba. Senin yeğenin olacak o yılan karımı ayarttı.
Sus dedim sana. Sus!
Hadi bunu da sakla herkesten. Hüseyin Kenan'ın kuzeninin karısıyla nasıl kaçtığını da sakla. Onu bir elime geçirirsem...
Yükseltme, sus! Sus!
Tavsiye ederim, siz de şerbet tavuğundan alın, çok güzel.
Evet öyle gerçekten.
Evet, evet, çok güzel.
Münir Amca, ben pek iyi hissetmiyorum. İzin istesem ayıp olur mu acaba?
Şu işi halletsin kalkarız.
Cemil Beyler gelmediler mi hala?
Yo, bekliyoruz.
Daha çok bekleriz.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Kenan'la Leyla kaçmışlar.
Yanlarına bırakmayacağım. Öldüreceğim o ahlaksızı. İkisini de öldüreceğim. Bırakmayacağım yanlarına.
Kendine gel. Misafirlere duyurma.
Misafirlerinin canı cehenneme!
Cemil!
Melek sen git.
Ne oluyor abi? Ne oluyor?
Melek Hanım siz yukarı çıkın lütfen.
Yok bir şey Melek, sen git.
Ya halacığım ne olur çık yukarıya.
Cemil bana da anlatın, ne oluyor?
Yok bir şey
Melek Hanım.
Ya çık ne olur. Çık
Melek Hanım siz gidin.
Ne oluyor abi?
Siz gidin Melek Hanım.
Yok bir şey.
Kenan'la Leyla kaçtı halacığım.
Ne?
Yeter, Kenan'la Leyla kaçtılar. Göz koyduk.
Bana bak.
Kandırdı, kaçırdı karımı.
Ne gel?
Kaçırdı.
Konuşma. Otur
Ya bırak, otur. Bırak, bırak beni. Kes sesini. Kes.
Melek Hanım sakin olun siz.
Kendine gel.
Melek Hanım.
Aklını başına topla. Sesini de yükseltme.
Melek Hanım. Melek Hanım. Melek Hanım.
Tamam mı? Melek!
Aman tanrım.
Melek kardeşim! Melek!
Halacığım.
Melek Hanım.
Halacığım ne olur.
Melek Hanım.
Doktor çağır.
Baba.
Doktor, doktor, doktor çağır.
Melek Hanım.
Hala! Melek!
Yeni gelen hastanın tansiyonu sonra ateşi
Tamam efendim.
Sabır. Alo.
Her şey açık.
Cemil, doğru mu?
Almanya.
Nasıl oldu, ne zaman?
Cemil, biz gidiyoruz.
Söyle gelsin hemen.
Kim?
Geri kaçış değil.
Kim gelsin? Kime söyleyeyim?
O yanındaki adi herife. Kerizcinin oğluna söyle, anası öldü. Sizin yüzünüzden yüreğine indirdiniz kadının.
Ne diyorsun sen, ben yalnızım. Kenan nerede?
Kenan seninle değil mi?
Hayır.
Yalan söylüyorsun.
Saçmalama. Gerçekten öldü mü?
Biraz önce kaybettik.
Kapat, geliyorum ben hemen. Neredesin sen, evde misin?
Hastanedeyim. İskelede beklerim. Çabuk gel ne olur.
Tamam.
Başımız sağ olsun.
Adı gibi melekti. Gidiverdi. Meleklerin yanına uçuverdi.
Baba, daha kalacak mıyız?
Biz kalksak ayıp olur mu? Cavidan etkileniyor. Tabii tabii. Gidin siz, beklemeyin.
Hepimizin başı sağ olsun.
Amin amin.
Allah size uzun ömür versin paşam.
Geldiler.
Paşam.
Münir. Melek. Gitti. Biricik kardeşim. Canımın yarısı.
Takdiri ilahi. Gel. Gel otur şöyle. Gel.
Başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Kenan Bey'e haber verildi mi?
Ulaşamadık.
Cemil Bey nerede?
Hastanede kaldı.
Leyla yanında mı?
Paşam.
Ne?
İsterseniz yukarı çıkaralım sizi.
Ne?
Ay hamile kadın. Tansiyonu da düşmüştür. Durmasaydı o halde oralarda.
Şükrü hadi.
Tamam. Hadi.
İzninizle biz kaçalım. Malum çocuk yukarıda uyudu kaldı. Başınız sağ olsun.
Biz de gidelim Nimet. Hadi.
Sayıp Paşa'yı yalnız bırakmayalım Veysel. Ayıp. Dur. Cemil'le Leyla gelsin. Kenan Bey gelsin. Öyle kalkarız.
Olur. Tamam.
Hadi Sayıp Bey.
Kalk sen kalk.
Yukarı çıkalım.
Leyla.
Nerede?
Hastanede.
Beni ona götür.
Hı hı.
Kenan'ın haberi var mı?
Hayır.
Cemil!
Hadi geçmiş olsun. Sağ ol.
Ne oluyor?
Neredeydin sen?
Boş ver şimdi. Ne oluyor dedim. İyi misin Leyla?
İyiyim.
Bak, seni çok aradık. Annen.
Ne olmuş anneme?
Başımız sağ olsun.